Efendi günaydın. Nasılsın bugün? İyi misin? Bugün seninle güzel bir sohbet daha yapalım ya. Şöyle güzel e, konumuz ne olsun biliyor musun? Senin gözlerin görmüyor ama hani birazcık da onun üstüne mi konu yapsak? Mesela e, bizim dünyamızda da insanların gözleri görmeyebilir ama onların kendilerine birçok çareler ürettiğini görüyorum canım Behlül. Ya ama sende de bunu görüyorum. Gözlerin görmüyor ama uçmaya çalışıyorsun. Bu, bu güzel bir şey yani. Seni bir şey durduramıyor, bir şey yıldıramıyor. Bizde de mesela sana örnek vereceğim e, çok bakar körler var. <laughs> Onlar görüyorlar ama inan bana gönül gözleri kapalı. Gördükleri şeyden bir şey anlamıyorlar. Behlül Efendi Hazretleri. Şunu da söyleyeyim sana yani. Ama bizde de mesela bir Aşık Veysel Şatıroğlu vardı. Ruhu cennete aksın. Ee, değerli ozanımız kör olduğu halde hem bağlama çalıyordu, hem inanılmaz şiirler yazıyordu, hem ozanlık yapıyordu. Onun çünkü gönül gözü açıktı. Behlül Efendi, mesela ondan sana bir dörtlük okuyayım. Kim okurdu, kim yazardı, bu düğümü kim çözerdi? Koyun kurd ile gezerdi. Fikir başka başka olması demiş.